Burası çok heyecanlı oldu. <laughs> Beni bir ateş bastı. Bunu da alamazlar muhtemelen. Bu ekleme mi şimdi, bir dakika. Şimdi size farkı göstereyim. Bayağı bir de uzaktan bak, acayip. Madem öyle ikinci güne devam edelim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim bir yanık tedavisi var. Koltuğumuzda bir delik var. Hatta birkaç delik var. Şu delikleri bir bulalım. Heh. Bir delik bu. Şunları sökerken bir şeyler yapmışlar.
Oo abi. Nasıl gördün onu ya?
O değil, daha büyüğü var. Gel gel.
Ne yapıyor mu?
Burada yarık var arkadaşlar. <laughs> Bakalım hadi şunu halledeceğini düşünüyorum ama bu bile enteresan olacak. Genelde bu işleri deriler üstünde yapıyorlar. Çok da güzel oluyor ama burada bakalım kumaş da ne kadar yapabilecek usta. Yaparsa tebrik edeceğim. Size de fiyatını da söyleyeceğim. Ne kadar zaman aldığını da söyleyeceğim. Aklınızda bulunur. Abi bizim araba birazcık eski. Rengi tutturabilir miyiz?
Tuttururuz tabii ki.
Tuttururuz diyoruz.
Hı. Birazcık sadece çağıracak şey yapacağız.
Tuttururuz diyor. Bu ne, kumaş mı?
Birazcık uğraşacağız sana. Bu kumaş tozu bunlar.
Bu kumaş tozu.
Hı hı.
Abi ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ben yıllardır arabaların içindeyim, uğraşıyorum ediyorum. Böyle.
Yok, bu uzun süreden beri uyguladığımız bir şey. Şimdi bir polyamiti var, bir de viskonu var. Polyamit olanı deriye yakın. Hani bunu da aynı şekilde doldurabiliyoruz derideki sigara yanıklarını. Ama yırtıklar için bir şey söyleyemem.
Orada bir de büyük yırtık daha var sana sürpriz koltuğun altında. Hani o biraz büyük. Bu arada abimiz yüzünün görünmesini istemediği için bu çekimler farklı yerlerde görünüyor arkadaşlar. Yani hep malzemeleri çekiyoruz. Haberiniz olsun. Bak bak, bir yırtık da burada buldum. Delik.
Aha minik sigara deliği değil mi?
Aha. Hı-hı.
Aynen.
Kim deldi lan bunu? Şimdi ben sana bir soru soracağım. Bunu sana böyle yaptırmaktansa, böyle kumaşlı yaptırmaktansa diktirebilir miydik?
Yok, yani dikilebilir tabii ki ama sırıtır.
Ne olur? Böyle şey mi olur? Kasılır falan mı?
Evet, kasılır. Büzülür yani.
Bir de yamalı gibi olur muhtemelen değil mi?
Evet, yamalı gibi olur. Ama şimdi yaptığımız zaman anlıyor musun? Zaten göreceksiniz. Yama o kadar yama olmayacak, tamam mı?
Bak bak bak.
Biz bu şu an fark ettin değil mi?
Şu an fark ettim. Alırken de fark etmedim.
Ya kolçak var ya.
Lan 0 M Spor BMW aldım. Şu anda 550-580 bin liraya satılıyor. Volçağı yok. Arabanın değeri arttı.
Tabii gerekirse altında besleyebiliyoruz biz bunu. Tamam mı? Hani çökme yapmaması için. Şimdi böyle doldurduktan sonra bunu.
<laughs> Heyecanla bekliyorum.
Hı? Evet.
3 saniyenin başına koydum. Aha sesiyle uçan.
Bunu doldurduk mu burayı böyle? Şimdi daha sonra bunun üzerine
Ne o?
Sakız gibi.
sile bunun içerisine şey yapıyoruz. Önce dondurucuyu sıkıyoruz. Sonra üzerine, tamam mı? Şöyle. Okey.
Ha.
Kapatıyoruz. Bu buraya yapışıp kalıyor. Tamam mı?
Aha delik gitti.
Eliyle ya da makineyle. Evet. Tamam. Evet.
Dur daha.
Bu şekilde kapatıyoruz. Başka var mı?
Bitti bitti.
Sonra ne olacak?
Bitti bu kadar.
Bitti o kadar.
Bunu temizleyeceğiz mi sonra?
Zaten bitti bitti, koruyacak işte, bitti.
Desen kalemleriyle, tamam, bunları da örtebiliyoruz.
Oturmadı sanki.
İlhan'cığım yardımcı ol.
<laughs> Hallettim abi.
%100 yani başarı.
Bu yapıştırıcı değil mi?
Evet evet. Bak.
O da kumaş geliyor.
Hı hı. Tamam. Biraz açık oldu bu.
Oluyor. Orası sanki aşınmış gibi bir açık oldu ama.
Yo iyi bence ya. O zaten hiç görünmeyecek.
Aha.
Şunu kaldırınca gölgesi de düşecek. Oğlum amma güzel oldu lan. Bir de o zaman sen de esas büyük deliği, büyük balıkla oynayalım.
Pardon. Burada sistem aynı. Evet, buralar da olur. Olmaz değil.
Bunlar bayağı büyük şimdi.
Ha, bunlar tamam. Onu da aynı şekilde yine kapatacağız bunları da.
Tamam.
Evet, şimdi burayı böyle dolduruyoruz kardeşler. Yırtığımızda ne yapmış olduk? Kapatmış olduk. Doğru mu?
Vallahi mesela.
Şimdi bunları temizlediğimiz zaman abi dedi ki
Temizlemeye gerek yok. Kendiliğinden dökülür.
ha bak temizlemeye gerek yok, kendiliğinden dökülür de dedi. Ben çünkü birazcık hani buradaki tortular biraz şöyle şunlar birazcık şey yaptı beni ama abi dedi ki bunlar da kendiliğinden dökülecek zaten.
Abi üstüne şöyle oturunca zaten gitmeyecek mi o?
Evet gidecek görünüyor. Aklınızda olsun, 2 saat sonra bunu temizleyeceğiz. Bitmiş halini göstereceğim daha. Buradayız çünkü. Abi cillop gibi yaptı. Kameraya çıkmak istemediği için konuşturamıyorum. Buradan gıyabında teşekkür ediyorum. Biz işlemlere devam edelim.
Çekebilir
O zaman yavaştan seramik işlemlerine başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz Yalçın Usta?
Başlıyoruz, evet.
Hadi başlayalım. Yalçın Usta şimdi sen ne yapacaksın abi? Öncelikle onu bir söyle.
Öncelikle kir temizliği yapacağız araba en baştan, başlamadan önce.
Tamam. Ben yapacağım ama ben istiyorum. Bana öğretir misin nasıl yapacağım?
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi üzerindeki boya tozu, reçine, kirleri onunla temizlememiz gerekiyor. Boya gömmemek için, evet.
Bununla. Şöyle bildiğin.
Evet. Bastıra bastıra.
Daha yeni göçük düzeltme yaptık ya.
Abi göçürüyorsun şu an.
<laughs> Ama bastır dedi. Bu arada arkadaşlar bu yaptığım hamur gibi, yani kili bilmeyenler olabilir, kil temizliği olarak geçiyor. Normalde bezlerin vesairelerin ulaşamayacağı, alamayacağı kirleri, tozları, pislikleri, çapakları, zartları, zurtları buna yapıştırıp alıyor. Ben bunu daha önce internetten bakmıştım da oradan biliyorum. Tabii bu işlemi yaparken öncesi sonrası yapmak bu detay temizlikçilerin olmazsa olmazı. O yüzden abi şöyle şu yarıyı, kirlemediğim bu yarıya bir bant çekeceğim. Bütün işlemlerimizi bu tarafta yapacağız arkadaşlar. Çünkü burasıyla burasının farkını size göstermek istiyorum. En son seramik bittiğinde. Sonra zaten Yalçın Usta bütün arabayı devam ettirecek. Biz o kadar kalamayacağız tabii. Alanı ikiye böldük abi şimdi. Kil temizliğimize devam edeyim mi? Ben biraz da yapmamız gerekiyor mu? Bu kadar yeter miydi?
Bu kadar yeterli.
Yeterli. Kil temizliğimizi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Öncesinde kir temizlikten sonra pastamızı yapacağız. Derin stikleri alacağız. Daha sonra ince pasta, daha sonra hale cila.
Hadi öğret bana, hepsini ben yapacağım bunları. Yalçın Usta şimdi bizim seramik işlemlerine başlamadan önce şuralarda işaretlemişim dün. Güneş yanığı çıkmaya başladı. Buna öncelikle seramik olur mu? 1. Zararı olur mu? Boya incelir mi? 2. Seramik yaparsak bunu eğer zararı olmaz diyeceksen bunu biraz daha korur, ömrünü uzatır mı?
Tabii şimdi seramiğin çok faydası var buna. Daha ilerlemesini engeller. Öncelikle biz bunun üzerindeki kötü boyayı alacağız. Biraz daha düzelecek. Seramiği vurduğumuz zaman da Seramik bunu koruyacak.
Varsa Şuralarda olmaya başlamış bak. Tam şöyle işaretledim.
Evet, yeni yeni var.
Peki buradan hani seramik yaparken biraz boyayı alıyoruz ya. Altından bir şey çıkma ihtimali var mı? Güneş yanığı hani daha böyle şöyle
Yok, boyayı almıyoruz. Şimdi eskiden pastalar kumluydu, taşlama gibi kumlu yapıyordu.
inceltiyordu.
Şimdi arka krem kıvamında sadece yüzeyini temizliyor. Isıtarak yapıyor.
Bundan inceltme yapmayacaksın o zaman.
Yok, inceltme yok.
Ben de onu düşündüm çünkü hani alttan çıkartır mıyız diye. O zaman seramiğin burada faydası olacak.
Tabii faydası olacak.
Boyaya zarar vermeyecek. Sonra da koruyacak.
Tabii koruyacak. Güneş ışığından koruyacak boyayı.
Parlaklık da verir mi?
Tabii aynen.
Birazcık arabaya yaklaştırır mı? O zaman onları da görelim.
Yani
Onları ama ben yapmayacağım arkadaşlar. Ben kaputla oynuyorum. Gerisini Yalçın Usta'ya yaptıracağım. Bir de kaputta soracağım şeyler var. Buyurun. Mesela şimdi biz seramik yaparsak abi hani şunlarda polisaj falan yapacağız ya. Buralarda birazcık iyileştirme olma şansı var mı?
yok, bunlar taş izi. Taş değdiği için boyası kablamış.
Bunları alamıyoruz mu şimdi?
Bunlar alamayız. Boyası kalktığı için bir şey yapamayız buna. Ama şöyle bir şey yapılabilir. Aynı renk servisinden rutuş boyası alınırsa rutuşlayıp da üzerine seramiğini boya koruması yaparsak daha güzel durur.
Azaltabiliriz diyorsun.
Aynen.
Bir şey daha var. Onu da göstereyim arka tarafta. Buraya peki gene rötuş boyası pasta gibi bir şey mi yapmak lazım?
Aynen.
Yani buraya polisaj yaptığımızda burada biraz iyileştirme olur mu? Burada göçük düzeltme.
İyileştirme olmaz çünkü boya kaybı var burada. Boya kaybı olduğu için bir şey yapamayız oraya. Dediğim gibi rötuş yapılıp üzerinden pastaya geçirildiği zaman biraz daha düzgün hale gelir.
Ben de... Tamam.
Hızlıca.
<laughs> Sabahları ben bu
Aç karnına mı yiyorsun bunu sen Yalçın Usta? <laughs>
pastayı ekmeğe sürmeden yiyemiyorum.
Yiyemiyorum ben de direkt yiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Yerde makine var.
Evet, makinamızı takalım, ayarlayalım.
Bunu ne kadar dökeceğim abi?
Bunu bölge bölge. Mesela burayı 4'e böleceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 parça damlatacağız.
Da parça damlat, parça dam... Abi.
1
Çok değil mi o ya?
Mesela araba yabancı değil ya, biraz fazla olsun.
2 3 4.
Tamam.
Şimdi başlıyor muyuz?
Başlıyorum.
İnşallah durulanır.
<laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Önlüğü verim istersen abi. Üstün
Önlük.
Yok ya.
batar çünkü.
Yah ya.
Batsın ya.
Demirden korksak trene binmeyiz. Ne yapıyorum şimdi ben? Bunun bir püf noktası var mı öncelikle onu söyleyeyim. Ne yapmam lazım?
Aynı yere sürekli tutmayacaksın. Sürekli gezdireceksin.
Gezeceğim. Arabanın anasını ağlatmam değil mi?
Valla sürekli çok bir yere durdursan yakarsın.
Yalnız alet beni geriye ittiriyor baya baya. Böyle geniş geniş yapayım mı büyük büyük?
Bence şu an yaptığın işlem hiçbir işe yaramıyor.
Yani yaramıyor.
Ha, yaramıyor değil mi abi?
Çünkü kısım kısım yapman gerekiyor. Önce burayı bitireceksin, ondan sonra burası, burası, burası.
Bittiğini nereden anlayacağım?
Parlayacak.
Oğlum yerinde durmuyor.
Abi.
O zaman şöyle yapalım. İşi bilene bırakmak lazım galiba. Buyur.
Bir de hızlı devirli versene abi, bir ona da baksın.
Oğlum araba orijinal.
Yakar abi.
<laughs> Yakar diyorum. Bir dakika, bir dakika. Benimkinde böyle ses çıkmıyordu.
Onu diyorum işte.
Beni mi gömüyorsun Yalçın Usta sen?
Fasulyeyle oynar gibi seninle oynadı.
Ver.
Yüksek devir yaparsan yakarsın.
Yapmam. Gene de çok şey yapmayayım ben.
Evet, şimdi şuraya kadar geldiğimiz aşamaları arkadaşlar hızlıca bir anlatayım. Arabayı detaylı yıkadık. Ondan sonra kil temizliğini yaptık. Boyalardaki kalıntıları temizledik. Pastasını yaptık. Ve şu anda seramiğini yapmaya hazırız. Doğru mu? Bu galiba moşi moş.
Aynen.
Şimdi bunun uygulamasını da ben bir denemek istiyorum. Bunu mu yapacağız şimdi?
Aynen. Bunu vuracağız. Bundan sonra skini var. Skini süreceğiz.
O.
Bir lan bir. <laughs>
Nasıl hoşuna gitti?
Ben sürmem usta. <laughs> Artık hayırlısı.
Sikin abi şey.
Deri.
Heh, aynen.
Derisi yani incesi var mı?
Aynen.
O zaman sen sikine aldın.
Aa, sinirim bozuldu.
Skinimiz geldi. Skin geldi. Yani bu daha incesi mi demek?
Evet, bu biraz daha ince.
<laughs> Nasıl yapıyoruz Yalçın Usta?
Bunu damlatıyoruz.
Tamam. Ne kadar damlatacağım? Gerçekten damla mı damlatacağım?
7-8 damla boydan boya.
Tamam.
Şu şekilde alıyoruz. Bu şekilde süreceğiz. Evet abi.
Başlangıcım tepeden mi olacak abi?
Aynen. Orta bütünü çekiyoruz ki buradan beslenmesi için aşağı yukarı daha sonra yatay bir şekilde.
Ha. Ha. Tamam. Sen hiç korkma.
Evet.
Ben pastada yaptığım kadar iyi işçiliği burada da yapacağım şimdi.
Tamam. O 3 at bence yeter.
Çıkarsa daha iyi olur. Heh. Tamam. Hiçbir yere atlamadan.
Kesin atladım ben ya.
Bayağı atladım. Bayağı atladım. Şu an yatay. Yatay bir şekilde süreceğiz. Biraz daha hızlı yaparsak kurumaması gerekiyor çünkü çok fazla.
Ya ben galiba çok fazla yer atladım sen.
Aynen olmadı.
Evet, olmadı değil mi?
Bu kuruduğu zaman sıkıntı.
<laughs>
Zımparayla çıkartmamız gerekecek.
Yalçın Usta benim aklıma bir şey takıldı ya. Bu seramiğin kuruması için böyle bir bazen bekliyoruz ya bir gün iki gün falan. Hemen sen böyle siliyorsun gitmiyor mu ya? <laughs> Niye gitmiş?
Yok, o gitmez.
Biz niye bekliyoruz peki iki gün?
O 2 gün yani dış etkenlerin korunması için, iyice oturması için, kürleşmesi için beklememiz gerekiyor.
He, tamam şimdi oldu. Tamam. Ne abi bu?
Son işlemimiz bu da kür.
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 Ha. Bunun mu kurumasını bekleyeceğiz?
Bu onu sertleştirecek.
Ha. Seramiği sertleştiren kür diyorsun.
Tabii seramiği sertleştirecek, kayganlık oluşturacak.
Neler neler oluyor orada. Seramik kaplama yaptığınız zaman aracımın üstüne kaya attım bir şey olmadı gibi bir muhabbet asla yok. Bunu çok fazla duyuyorum. Seramik kaplama yaptığınız zaman hala aynı özenle arabanıza bakmanız lazım. Yani gidip de zort diye seramiğim var benim bıcı bıcıya sokarsanız sürekli arabayı artık sizin seramiğiniz çok kısa süre içinde olmaz. Seramik malzemelerini çok iyi öğrenmeniz ve tanımanızı ben öneriyorum. Güvenmediğiniz bir yere ya da yeni gittiğiniz bir yer varsa. Neden derseniz her seramik kaplama mutlaka parlaklık verecektir ilk birkaç gün. Ha, birisi yıkandıktan sonra gider cila gibi olur. Birisi de bir sene, 1,5 sene kalır. Koruyuculuğu aşağı yukarı bir senedir iyi bakıldığı zaman, onu da buradan not edelim. Yani 3 sene 4 sene diyenler var ama bunu pratikte korumak çok çok zor. Bunu da unutmayın. Bir de çok gelen soru daha var. Seramik kaplama mı, şeffaf film koruma mı?
Kesinlikle seramik kaplama farklı bir şey, şeffaf film koruma farklı bir şey. Kaliteli bir şeffaf film koruma yaparsanız bu sefer arabanıza belki ufaktan taş bile gelse, şurada gördüğünüz bizim taş izlerini belki arabaya yara vermeden kurtarabilirsiniz. Ama seramikte taş gelirse, bir şey gelirse seramik sizi çok fazla korumayacaktır. Seramiğin burada bir güzelliği daha var. Gördüğünüz gibi burası çok daha akıyor. Bak. O zaman seramikli yerle seramiksiz yerin farkını size gösteriyorum.
Yes, you holler. Yes, 1, 2, 3.
Ben gözle gerçekten muhteşem bir fark görüyorum. Yani şu anda o taraf ışıl ışıl. İnşallah siz de kameraya aynı şekilde yansıyordur. Siz de görebiliyorsunuzdur. Bir de araba çok açık bir renk. Yani arabanın bir de bu kadar ışıldamasının koyu renk olduğunu düşünsenize. Çok ciddi fark olacak. Bakalım BMW'de nasıl fark olacak? Esas fark BMW'de ortaya çıkacak muhtemelen. O da geliyor.
Gördüğünüz gibi bütün beyazlıkları da alabiliyor.
Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Tofaş'ıma lüks araba muamelesi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bunları da, bu orijinal jantları da, hemen hemen hatasız jantlarımı da çok iyi bir temizlikten sonra güzelce bir korumaya alacağız. Buna da nano jant koruyucusu yapacağım arkadaş. Ondan sonra da arabayı bir müzeye koyacağım artık. Bu arada arkadaşlar hepsi burada da %50'ye varan hatta geçen indirimler var biliyorsunuz. Ben de giyim, saat, oto aksesuar, parfüm ne varsa aşağı indirimli listeleri açıklama kısmına bırakıyorum. İşin vitamini olan son 3 soruyu da sona sakladım arkadaşlar. Birincisi, bu uygulamanın ücreti nedir? İkincisi, arabanızda seramik varken kaplama yaptırabilir misiniz? Üçüncüsü, kuş pisliği kaç gün içinde arabanıza zarar verir? İşte hepsini şimdi anlatacağım. Ama gördüğünüz gibi bizim kaplama uygulamamız sona erdi. Araba bir cillop.
That girl took my shit, ooh, said she wanna smear, ooh, left me for some kid, ooh, now she on my dick, yeah. That bitch took my shit, ooh, said she wanna smear, ooh, left me for some kid, ooh, now she on my dick, yeah.
OT nigga till I die, eating roti till I die. I got killers on my side, all these niggas wanna hide. Call Tanisha, oh my god. Call Shatisha, oh my god. Make me casa, oh my god. I'm a shotter, oh my god. It's incredible, yeah, so incredible, my nigga.
Öncelikle kuş pisliğinden girelim arkadaşlar. Kuş pisliği arabanıza bir gün içinde ya da bilemediniz 2 gün içinde zarar verir. Ama seramiğiniz varsa bunu 3 güne, 4 güne, 5 güne kadar tolere edebilir. Ve zarar verdiğinde biliyorsunuz buraya kuş pisliği yanıkları oluşuyor. Maalesef o konuya çok dikkat edin. Seramik kaplama varsa arabanızda öncelikle bu seramik kaplamayı temizletmeniz lazım. Yoksa folyo tutmaz. Tutması için bol bol yapıştırıcı sürerler. Sonra folyoyu sökerken bizim Emiş gibi olabilirsiniz belki. Ve arkadaşlar unutmayın, bu videoda Carwax'a gelen herkese benim adımla gelirseniz %10 da indirim var. Muhteşem işçilik, süper ürünler, harika temizlik. %10 indirimli Carwax'ta. Ve hepinizin merak ettiği konuya geliyorum arkadaşlar. Bu uygulamalar ne kadar ücretle yapılıyor? Biz Gion Mass marka kullandık. Seramik kaplamada. Jantları da seramikledik biliyorsunuz. Üstünü de içini de dışını da her tarafını yaptık. Hemen hemen 2250 TL'lik bir maliyet çıktı. Unutmayın ki Ankara'daysanız Carwax Taurus'a geldiğiniz zaman da benim adımla %10 indirime kavuşuyorsunuz. Umarım arabayı beğendiniz. Tofaş'a lüks muamelesi yapmaya köküne kadar devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.